Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Eren Tepekıran. Dünün gündemine baktığımız zaman Avrupa Ticaret Dengesi'nin geldiğini takip ettik. Avrupa Ticaret Dengesi'nde Kasım ayında 25.9 milyar euro gelerek beklentinin üzerinde bir fazla verdi. Beklentisi 22 milyar euroydu. Bu tabii ki pariteye baktığımız zaman bir miktar yükseliş yönlü hareketler getirse de çok fazla etkili olmadı. 0.580 seviyesini takip etmekteyiz. Bunun yanında İngiltere'den sert Brexit çıkışı dediğimiz Theresa May'in açıklaması vardı. Bir anda Gümrük Birliği'nden çıkma durumu söz konusuydu. Onun dışında Trump tarafından gelen açıklamalar vardı. Avrupa Birliği ile ilgili kopmalar devam edecek tarzında bir açıklamalar vardı. Tabii ki bu da Euro dolar tarafına satış yönlü bir baskı getirmekte olduğunu görmekteyiz. 0.580 seviyesini takip ediyoruz burada. 0.580 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlarsa 0.620, 0.660 seviyelerini yine takip edebiliriz. Onun üzerinde de 0.710 dirençleri var. Bu seviyeleri takip edebilme durumumuz olabilir. Aşağıda 0.580 seviyesinin kırılmasıyla birlikte 0.520, 0.460 ve 0.4 destek seviyelerini takip edebiliriz. Daha önceden yapmış olduğumuz teknik analizde de RSI seviyesinin uyuşmazlıkla birlikte yükseldiğini görmüştük. Şu anda da bir miktar geri çekilme var. Buradaki trend de bozulabilir. Aşağı yönlü baskı 0.580'in kırılmasıyla birlikte devam edebilir. Diğer taraftan yurt içi tarafına geçtiğimiz zaman yurt içi tarafında genel bir yükseliş trendi vardı. Bugün gelen dolar TL tarafındaki işsizlik oranı verisi %11.3'ten %11.8'e yükseldiğini gördük. Bu da tabii ki kurda geri çekilmeyi tekrardan yukarı doğru attı. 3.72 seviyelerine kadar geri çekilmiştik. Bu düşüşte özellikle siyasi söylemlerin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz arttırıp arttırmama konusunda bir miktar yumuşama görmemizi, onun dışında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir haftalık repolarda TL'yi kısmasıydı. Bunlar TL tarafında olumlu olarak algılandı ve aşağı yönlü bir baskı yarattı kısa vadede. Şimdi buradaki takip ettiğimiz seviye 3.80 seviyesi. 3.80 seviyesinin aşağısına kalıcılık sağlaması durumunda yine 3.78, 3.76.80, 3.74 ve 3.72 destekleri yine takip edilebilir. 3.80'in üzerine atarsak ise 3.83, 3.86 ve 3.89 seviyelerini takip edebiliriz teknik açıdan. Bunun yanında altın tarafına geçtiğimiz zaman Altında farklı bir ayrışma görmekteyiz, takip etmekteyiz. 1130'dan beri yükselen bir altın fiyatları vardı. Yükseliş yönlü hareketini devam ettiriyor. Son geldiğimiz rakamlarda 1206 seviyelerine kadar yükseldiğini gördük. Altın tarafında da 1190 seviyesini takip ediyoruz. 1190 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda altında tekrardan 1206'lar, 1212, ardından da 1221 seviyelerini test edebilir. Aşağıda ise altın tarafında geri çekilmelerde 1200 seviyesi ve 1190 seviyeleri var. 1190 seviyesinin burada kırılması önemli olabilir altın tarafında. Yine tekrardan genel satış trendini gerçekleştirebilir. Orada da 1190'ın altında 1182 ve 1170 seviyeleri takip edilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.